Sebep oluyor.
Uzmanlar uyardı. Yaşamak istiyorsanız kurallara mutlaka uyun. Ömer Çağlak, T G R T Haber İstanbul.
Dünya Ruh Sağlığı Federasyonu tarafından her yıl kutlanan on Ekim Dünya Ruh Sağlığı Günü'nde Türkiye'nin ve dünyanın önemli ruh sağlığı sorunları tartışıldı. Toplantıdan ilginç sonuçlar çıktı.
Dünyada ruhsal rahatsızlığı olan beş yüz milyon kişi bulunuyor. Bu her yıl yedi kişiden birinin tedavi gerektirecek derecede ruhsal sorunu olduğu anlamına geliyor. Her dört kişiden biri ise yaşamının bir döneminde ruhsal rahatsızlıklardan etkileniyor. Ruhsal hastalığın bu kadar yaygın olmasına karşılık rahatsızlığı olan her yedi kişiden ancak biri tedavi için sağlık kuruluşlarına başvuruyor. Tedaviye başvurunun bu kadar az olmasında ruhsal hastalıkların belirtileriyle ilgili farkındalığın olmaması yatıyor. Dünyada en fazla yeti yitimine neden olan on hastalıktan beşini depresyon, şizofreni, alkol madde kullanım bozuklukları ve obsesif kompulsif bozukluğu da içeren ruhsal hastalıklar oluşturuyor.
Yeti yitimi derken şunu kastediyoruz. Yani insanın işine gücüne mani olan, çalışmasına, sosyal yaşamına, sosyal ve mesleki işlevlerinin bozulmasına neden olan e, düzeyde bir e, ağırlıkta şiddetten bahsediyoruz. Bu anlamda yeti yitimi yapan en çok on hastalığın içinde beşinin psikiyatrik hastalık olması ya da ruhsal hastalık olması çok önemli olduğunu düşünüyoruz.
Ruhsal hastalıkları başta genetik faktörler olmak üzere yoksulluk, kötü yaşam koşulları, savaş, işkence, afetler ve şiddet sonucu oluşabilen travmalar, sağlık ve sosyal güvencenin olmayışı, göç, ayrımcılık ile ırkçılığın tetiklediği biliniyor.
Ülkemizde ve dünyada milyonlarca insan ruh sağlığını olumsuz etkileyen ve bozan şiddetin, savaşın, açlığın, yoksulluğun, işsizliğin, ayrımcılığın, damgalanmanın, eşitsizliğin, sosyal güvenceye sahip olamamanın, sağlık hizmetlerine ulaşamamanın ve eğitimsizliğin kurbanı olarak yaşamını sürdürmektedirler. Bu koşulların düzeltilmesi için küresel ölçekte bir e, çabanın da gösterildiğini söylemek mümkün değil. Bu sorunların aşılması küresel düzeyde yaygın, eşit ve ücretsiz bir ruh sağlığı hizmetleriyle mümkündür.
Ülkemizin on beş elli beş yaş arasındaki nüfusunda en yaygın hastalıklar içinde depresyon ilk beşte yer alıyor. Bu veriler de gösteriyor ki ruh sağlığımız giderek bozuluyor.
Mutlaka bir an evvel ruh sağlığı yasası çıkartılmalıdır. İki, ruh sağlığı hizmetine daha çok kadro, daha çok yatak ayrılmalıdır. Tüm hastanelerde ruh sağlığı hizmetlerine daha fazla yatak ayrılmalı, ayaktan tedavi üniteleri artırılmalı. Ayrıca hastanın toplum içinde tedavisini öngören ve ayarlayan toplum temelli ruh sağlığı birimleri oluşturulmalıdır. Koruyucu ve önleyici ruh sağlığı çalışmalarına, ruh hastalarına yönelik ayrımcılık, damgalama ve yanlış inançların düzeltilmesi için eğitim programlarına şiddetle ihtiyacımız vardır. Mutlaka bunlara öncelik tanınmalıdır.